Üzere bir dakikanızı rica edebilir miyim? Kısacık bir noktayı hemen açıklamak.
Buyurun efendim, yararlı olabilir.
Benim adım Ahmet Say efendim. yetmiş yedi yaşında Türkiye'nin, bu ülkemizin bir aydınıyım. Bir aydın olarak demokrasi ve adalet kavramlarını bulunduğu ve açımlanacağı bir toplantıda Hikmet Sami Türk gibi Adalet Bakanlığı döneminde Adalet Bakanlığı döneminde F tipi efendim siz de değerlisiniz.
Değerli arkadaşım, değerli arkadaşım ben, ben size bunun için söz vermedim.
Tamam, ben söylerim.
Değerli arkadaşım lütfen, rica ediyorum.
Bu, bu bir aksamadır. Bu şahıs bir aksamadır.
Bu toplantı rica ediyorum lütfen.
O Bayrampaşa, Bayrampaşa cezaevinde on iki kişinin ölümünün ölümünün müsebbibidir.
Ahmet Bey lütfen. Ahmet Bey burada buranın ağzının tadını kaçırmayınız. Lütfen.
Aydın olarak zoruma gidiyor.
Lütfen ya dinleyin ya salonu terk edin.
Bunu söylemek zorundayım. Bir aydın olarak söylemek.
Ya dinleyin ya salonu terk edin. Sayın Türk, sizin adınıza üzüntümü belirtmek istiyorum. Bir talihsiz kaza oldu. Efendim e, konuşma süresi konuşmacılarımızın biz saat on altıda burayı bitirip bir sonraki oturum.
Şimdi efendim, ülkemiz milenyuma girdiği sırada üçüncü bin yıla iki tane yakın tarihimizin özgürlük, demokrasi ve adalet açısından iki önemli olayı var. Birincisi, F tipi cezaevlerinin mucidi olan o dönemdeki Adalet Bakanı'nın vicdansızlığı, acımasızlığı ve insanlık düşmanlığı. Niye insanlık düşmanlığı diyorum? Onu da söyleyeyim. İnsanın tanımı şudur. İnsan biyopsişik, sosyal, kültürel bir varlıktır. Bunun içindeki sosyal yani toplumsal yönünü insanoğlunun dışlarsak, yani insanı tek başına hücreye atarsak, o zaman insanlıktan anlamıyoruz. İnsanlık özgürlüğünü, insanlığın tanımında var olan değerleri tanımıyoruz demektir. İşte bu şahıs bunu yapmıştır. Bunu yapmıştır. Bu Hikmet Sami Türk.
Arkasından da arkasından da Bayrampaşa eski Sağmalcılar cezaevinde fosfor bombası kullanarak hapishanenin içindeki e, silahsız, eli kolu bağlı zavallıları fosfor bombasıyla yakmıştır. Katil demiyorum ama birinci derecede sorumludur. Çünkü Adalet Bakanı'ydı. Teşekkür ederim.
Buraya katılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Efendim?
Buradaki panele katılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Facia. Özgürlükten, adaletten bahsediliyor. Böyle bir insan burada konuşmacı oluyor. Bunu basınımız yapıyor. Televizyonlarda bu Hikmet Sami Türk arada bir çıkarılıyor.
Burada şov yapmanın alemi yok.
Sen boş versene. Şov yapmıyorum.
Aydınsanız gidin orada Şov yapıyorsunuz.
Basın benden.
Burayı kullanıyor, şov yapıyorsunuz.
Ben şov değil. Basın benden soru sor.
Şov yapıyorlar. Şov yapıyorlar.
Ya Allah Allah.
Şov yapıyorlar. Şov yapıyorlar.
elli tane ölünün üzerine şov yapılmaz.
Tamam mı?
Şov değil bu.
Burası şov yeri değildir. Siz şovmensiniz.
Şov değil bu.
Hikmet Sami'nin kim olduğunu çok iyi biliyorlar.
Şov, şov orada yapılıyor, orada.
Evet.
Biz de biliyoruz
Şov orada yapılıyor.
Siz de gelip burayı kullanmayın. Gidin, nerede basını çağırıyorsunuz, basın özgürdür, sizi dinler.
Ya basın ben çağırmıyorum ki, basın beni çağırdı.
O zaman müsaade edin de biz bir görüş alalım.
Ahmet Bey, Ahmet Beyciğim bir dakika gelir misiniz?
Sizin adınız ne?
Gelmiyorum.
Hayır, ben bir şey söyleyeceğim size.
Siz kimsiniz? Bir dakika.
Ahmet, bir dakika, ne itiyorsun ya?
Evet efendim. Ben bu beyefendi, hayır.
Buyurun söyleyin.
Genel başkan yardımcısı. Oraya sesiniz yankılıyor da onun için söylüyorum.
Tamam.
Siz ağır başlı bir insansınız da onun için söylemek istiyorum.
Peki daha...
Lütfen şöyle bir gelin de konuşalım beraber.
Evet.
Ne söylemek istediğinizi birlikte paylaşalım.
Hayır, söylediğim gayet açık. Adam, adam, adam rezil de.
Saygı duyuyor.
Çocuğuyum değil mi?
Adalet Bakanı dedi.
Şova ihtiyacı yok.
Ve
Gider istediği yerde ama
Çok değerli.
onlarca insan, insan ölüm orucundan
basın özgürdür.
Siz kibar bir, ama siz
öldü.
Onu anlatıyor ama.
kibar bir insansınız.
Onu içeride anlatıyor. Aydın olarak dinlemeniz gerekiyor.
Ya onun için söylüyorum. Siz bir aydınsınız.
Şu anda onu anlatıyor. Tepkinizi, tepkinizi orada göstersin.
Geçmiş ola. Biz biliriz.
Dinleyerek gösterin. Burada bağırarak değil.
Rica ediyorum. Dışarıya çıkın. Bugün burası bu işin organize edildi.
Hocam gel. Gel. Bu adam da burayı şey gazino diyor, şov diyor.
Ha. <laughs> Onlar öyle oluyor.
<laughs> Gazino zannetti burayı, şov diyor.
Konuşalım şurada. Beraber birlikte konuşalım.
Hocam gelin burada böyle bunlardan demokrasi falan.
Evet.
Yapıldı. Nasıl yapıldı? Hayır, konuşuyor. Hayır.
Kendisine bir
İsm, isminizi.
Efendim? Ahmet Say.
Fazıl Say Beyefendinin Peki efendim.
Babasıyım.